Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tırtıl kurabiye yapmaya çalışacağım. Benim çok sevdiğim kurabiyeler arasında yer alır. Öncelikle bir paket margarin veya tereyağı kullanabilirsiniz. 250 gram. Ben tereyağı koydum. 8 çorba kaşığı pudra şekerimiz var. 2 yumurtamız var. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu. Şimdi 5 bardak da unumuz var. Kontrollü şekilde koyacağız. Pudra şekerimizi de ekledik. Şimdi unumuzu 4 bardak var burada. Beşinciyi ben bardakla ayırdım. Bazen unların çekmesi olayından dolayı bazıları çok fazla sıvı çekiyor. Mesela buna galiba 4 bardak tam gelecek bu una. Hamurumuz oldu. 4,5 su bardağı un kullandım. Şöyle şimdi şöyle bir hunimiz var. Bununla kurabiyemizin şeklini vererek çıkartıyoruz. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi fırına vereceğim. 180 dakikada, 180 derecede yaklaşık 15-20 dakika kadar pişireceğim.
Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi benmari usulü erittiğim çikolatamızla, Hindistan cevizimizle şöyle küçük dokunuşlarla kurabiyemizi hazırlıyorum. Bu arada çekmediğimiz kısımda ebruli, çok azıcık kakaolu yoğurup ebruli şekilde kurabiyemizi hazırladım. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Servise soğudular. Harika görünüyorlar. Bir tadına bakalım. Harika olmuş. Çok güzel. Çok güzel işte çekmiş. Kum gibi de dağılıyor. Tariflerimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlık ve sevgiyle kalın.